Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Gök gürültüsünü severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim. Kuşum burada. Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
Dünyanın en boş, en gereksiz sorusunu sormaya geldim. Bal arıları bal üretiyorsa eşek arıları eşek mi üretiyor? Üretmiyorsa eğer eşek arılarına neden eşek arısı diyoruz? Eşeğe benziyorlar. Varsa sizin de böyle saçma sapan sorunuz yorumlara yazın. Videoyu izleyen herkesin I Q'su düşsün. Hadi bakalım. Puh.
Yazık kafana.
Lan ışık nerede, her yer karanlık. Ama bu böyle olmuyordu hani, nerede villalar havuzlar? Ne bakıyorsun lan?
Yazılmış kimin kimi sevdi, lambalar patlatılmış bir suç mahalli gibi şehrime bir gelmeye gör.
Size bir soru. Dizüstü bilgisayarınız bunu yapabiliyor mu?
Я не понимаю, що тут думать то, а?
Nice. Nice. Nice.
Мишка, а ты что не спишь?
Гелим, гелим, гелим на валике. Кто там идет сзади, что-то спереди, да, еге, йоу.
Spotlight, moonlight, Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight.
Çık dışarı.
Hocam.
Çık dışarı.
Ya.
Çık dışarı. Çık dışarı. Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
O ne lan? Sen benim parkıma çit mi inşa ediyorsun? Dur bunu gerilimli yapalım. Ver müziği.
My little pony, my little pony.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണ.
Sivriyle ağ attık. Çok balık yakalayacağız.
Bize de verirsiniz artık.
Vermek mi?
Avradını siktimin fukara pezevengi seni.
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Gel
Bakalım. Hocam yanlış şurada, hadi lan. otuz bir.
Üstüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza. Onun
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Relax and take while I take totes of the marijuana.
Karaya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes.
Visuals Production.
So awesome. Bottoms up. Boombox, baby!
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Metehan sen misin?
Siz kimsiniz lan bizim mahallemizde bize artistlik yapıyorsunuz ha? Tabanca bıçak bizim için oyuncak. Lastik gibi uzarım, fiyakanı bozarım. Kulağımın dibinde şıp dedi mermi, Berk bu yolları yer mi? Benim adım Berk.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok. Benim
Kurşun.